İbrahim'i arayalım mı biz?
Tabii ki.
İlişki testine geçelim mi? Geçelim.
Geçelim Aslı.
Efendim?
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim hayatım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Şimdi aslanıma seni veriyorum. Konuşmuştuk zaten. İlişki testindeyiz.
Bekliyorum.
Tamamdır. Buyurun aslanım.
Evet, şunu açayım, ne düğümlemişiz, ne düğümlemişiz. Evet, bu altını vereceğim inşallah. Biraz az vardı sende. Hani <laughs> biraz da biz katkıda bulunalım bakalım olabilecek mi?
Merhaba aslanım.
Merhaba İbrahim, nasılsın?
Merhaba aslanım, iyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz, çok teşekkür ediyoruz İbrahim'cim. Şimdi ikinize aynı anda ben soruyu yönelteceğim. Senden ricam, sen susuyorsun, önce cevap vermiyorsun, dinliyorsun. Biz sessize alıyoruz seni.
Tamam.
Önce Rumeysa cevap veriyor, ardından sana dönüyorum ve cevabı senden rica ediyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık, bekliyorum.
Kocaman bir alkış istiyorum. Moral alkışı gelsin. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Senin için çok önemli olan bir olayı anlatırken Rümeysa'cığım, İbrahim seni dinlemiyor. Bunu fark ettin. Ne yaparsın bu durumda? A. Öfkelenirim. B. Sessizce konuşmayı keserim. C. Ben de bir daha onu dinlemem.
B. Sessizce konuşmayı keserim.
Kesersin. Bence de sen öyle yaparsın. Evet İbrahim'cim.
Sessizce konuşmayı keser.
Bravo. Alkış ya. Coşkulu. Şimdi eşin İbrahim'in en yakın arkadaşının adı ne?
Görkem çocukluk arkadaşı.
Evet İbrahim.
Benim en yakın arkadaşımın adı Görkem.
Harika. İbrahim ne tür kitap okumayı sever? Kişisel gelişim, hani polisiye, siyaset, biyografi ya da eşim kitap okumaz işte gibi bir şeyler de diyebilirsin. Evet Rumeysa.
Genelde pek kitap okumuyoruz aslanım.
Değil mi?
İkimiz de.
Niye öyle oluyoruz ya son dönemde?
Okusa da polisiyeyi tercih eder diye düşünüyorum ama genelde okumuyoruz.
Evet İbrahim.
Yani çok fazla kitap okumuyorum son zamanlarda ama daha çok bilim kurgu ve polisiye okumayı seviyorum.
Doğru, vallahi doğru. Aynen de böyle.
Aynı cevap verdi.
Yani son dönemde kitap okumuyoruz, okursak polisiye vesaire dedim. Peki. İbrahim'in yaptığı yemek lezzetsiz olsa da Rümeysa'cığım sen o yemeği yer misin?
Yerim aslanım.
Vay be. Peki İbrahim yer mi?
Yer.
Evet İbrahim.
Yer tabii ki de.
Peki Rumeysa yemek yaptı ama lezzetsiz oldu. Sen yer misin, yemez misin?
Tabii ki de yer.
Vay be.
Eşimin yaptığı her yemek lezzetlidir.
Vay vay.
Bir kere güzel olmadı dememiştir.
Buna da alkış, buna da alkış.
Vay, helal olsun. Kayınvaliden sizde kalırken ev düzenini kendi rahatına göre değiştirse Rümeysa'cığım ne yaparsın bu durumda?
Aslanım öncelikle kayınvalidem değiştirmez ama saygı duyarım. Sonuçta misafir.
Evet, ne cevap vermiştir acaba Rumeysa?
Annem öyle bir şey yapmaz ama yaparsa da eşim saygı duyar. Bir şey demez bence.
Evet, gerçekten çok iyi bir performans sergiliyorsunuz. İbrahim'cim son soru geliyor. Çok iyi dinleyin.
Diyorum.
Tartışmalarda, aranızda tartışma olursa, tartışmalarda ilk kim özür diler? Sen mi dilersin, İbrahim mi diler?
Genelde İbrahim diler çünkü ben inadım.
Aa, sen.
Evet, öyle her şeye takılmam ama kırıldım mı da kolay geçmiyor.
İbrahim diler.
Genelde o diler.
Ay bakalım İbrahim ne diyecek? İbrahim cevap lütfen.
Ben dilerim aslanım.
Hayır, bu benim kullandığım telefon yani, bunu kapatıyorum da kesin eminim. Aynı kelimesi kelimesine. Vallahi kazandınız. Helal olsun. Helal olsun, 6'da 6. Tebrik ediyorum.
Çok
Sağ olun.
Gerçekten demin ne demiştim, çok az var. <laughs> Katkıda bulunalım. Tabii o bir espriydi, ironik bir yaklaşımdı. Altın altını ne yaptı, çekti bence. Hadi bakalım, senden de yarın aynı performansı bekliyoruz.
İnşallah.
Eda'cığım, İbrahim'cim çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Ele bilemezsin.
Tebrik ediyorum sizi. Yuvanızda mutluluklar diliyorum canım benim.
Ben sağ olun aslanım.
Şimdi eşine şans dile, çünkü gelinler eşine puan kullanacaklar.
Hayatım bol şanslar diliyorum sana. Sana her zaman güveniyorum. Her zaman yanındayım. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim hayatım. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Maşallah. Bay bay İbrahim. Bay bay.